Aylardır çektiğimiz bu korona döneminde artık Netflix'te izleyecek bir şey bulamadıysanız doğru videoya geldiniz. Size bir iyi bir de kötü haberim var. Yeni dizi tavsiyelerinin hepsini verdik. İsterseniz şuradan kartlardan ulaşabilirsiniz. Güncel dizileri buradan bulabilirsiniz. Eğer siz de ya ben önceden bir dizi izlemiştim de ismi neydi, çok iyi diziydi ya falan diyorsanız bu videodan ayrılmayın. Tam olarak bu listede Netflix'in en iyileri var. Listemizin bir numarası Dark. Bilim kurgu türünde karşımıza çıkan ve Netflix'te en çok izlenen diziler arasında yer alan Dark en iddialı yapımlardan biri. Dizide Winden kasabasında bir çocuk kayboluyor ve kaybolan çocuğa arama uğraşı üç nesli kapsayan ilginç bir gizemin ortaya çıkmasına neden oluyor. Özür dilerim, burada ufak bir bölüyorum. Kanalıma abone olup çanı açarsan beni çok mutlu edersin. Hadi devam edelim. Zaman ve mekan kavramlarını alt üst eden bir dizi. İzleyiciyi oldukça heyecanlandıran olaylara kapı açıyor. Çok fazla karakterin yer alması sebebiyle de kafa karıştıran Dark, dört aileyi birbirine çeken gizemli hikayesiyle soru işaretlerine neden oluyor. Listemize çok güzel başladık, o zaman Vikinglerle devam edelim. En popüler Netflix dizileri arasında yer alan, iki bin on üç yılında hayatımıza giren ve hala popülerliğini koruyan Vikingler dizisi ise sekizinci ve on birinci yüzyıl İskandinavya'sında geçiyor. Dizi Viking kahramanı Ragnar'ın yetersiz bir lidere meydan okuyarak yaşadığı bölgenin sınırlarını genişletmesini konu alıyor. Aynı zamanda dizide Vikingler savaşçı bir toplum olarak da gösteriliyor. Bu arada gerçekten çok özür dilerim. Telaffuzları yanlış söylüyor olabilirim. İsimleri falan. Buna çok da şey yapmayın. Ya tamam, ben sizi anladım. Siz savaştan mavaştan uzak durmak istiyorsunuz. O zaman size listemizin üç numarası You. üçüncü sezonu iki bin yirmi birde yayınlanacak olan Netflix'in en çok izlenen diziler arasında adını yazdıran You. İleri derecede obsesif bir genç, genç bir adamın takıntılı haline getirdiği kişilerin yaşamına zorla girmesini konu alıyor. Çocuk yaşta travmatik olaylar yaşayan ve bir kitapçı dükkanını işleten Joe ilk görüşte etkilendiği kadına aşık oluyor ve onu takıntılı haline getirerek her yerde takip etmeye başlıyor. Bunu çok gizli ve başarılı bir şekilde yapan Joe, aşık olduğu kadını öldürmeye bile göze alabiliyor. Bir düşünün, başka bir ülkede yaşayan bir insana telepati gücüyle onun zihninde yer alıyorsunuz ve onun hayatını paylaşıyorsunuz. Hatta bunun Netflix'te dizisini yapmışlar, Sense sekiz diye. Konusuna gelecek olursak, Matrix'in yaratıcılarının elinin değdiği ve en popüler Netflix dizileri içerisine girmeyi başaran Sense sekiz, telepati yoluyla birbirlerinin hayatlarını yaşayan sekiz kişinin hikayesini göz önüne alıyor. Tüm dünyada geniş bir izleyici kitlesine sahip olan dizide izleyiciler dünyanın farklı yerlerine doğup birbirlerine bağlantı kurabilen sekiz farklı hayata ve beraberinde gelişen olaya şahit oluyor. Bu kadar yeter arkadaşlar. Biraz da komediden bahsedelim. Gerçekten gülmek istiyor musunuz? Sitcom komediden hoşlanıyorsunuz. Bu dizi tam size göre. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Brooklyn Nine-Nine.
Polisiye dizi olarak karşımıza çıkan Brooklyn Nine-Nine dizisinin hikayesi ise zeki fakat acemi ve komik olan dedektif Jack ve bir grup polisin etrafında gelişiyor. Gençlik türü dizi istiyorum diyorsanız o zaman size mükemmel bir gençlik dizisi The yüz. Nükleer bir kıyametin dünyayı yok edişinin ardından gelişen olayları konu alan The yüz en popüler Netflix dizileri arasında sekizinci sırada kendini gösteriyor. Dizide doksan yedi yıl önce dünyada nükleer bir savaş çıkıyor ve tüm insanlık yok olmaya başlıyor. Bu nedenle on iki farklı ülkeden belli sayıda insan dünyayı terk ederek uzaya yeni bir hayat kuruyor. Uzayda kurulmaya çalışan yeni düzeni konu alan dizide kaynaklar tükenmeye başlayınca yüz insanı dünyaya yeniden gönderiliyor ve nükleer savaştan sonra gezegene ilk kez ayak basıyorlar. Eğer sen de bu listeye bir şey eklemek istiyorsan aşağı yorumlar kısmına bize katılmayı unutma. Beni buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Aa, bu arada kanala abone olup çanı açarsan çok teşekkür ederim. Eğer videoyu da beğendiysen aşağıdan like tuşuna basarak bana destek olabilirsin. Cidden bu listede bir şey bulamadıysan kartlardan ve videonun sonunda çıkan videolardan bir şey bulacağını eminim, kesin bulacaksın.